Selam olsun kalplerini hakikate açan güzel insanlara. Bugün kalplerimize ışık tutan, bizi en doğru yola sevgiyle yönlendiren bir ismi konuşacağız. El-Hadi. Hidayetiyle bize yol gösteren, kaybolduğumuzu düşündüğümüz anlarda bile bizi asla yalnız bırakmayan Yüce Allah'ın bu güzel ismini kalplerimize işlemeye ne dersiniz? Hayat bazen karmaşık bir labirent gibi görünebilir, değil mi? İşte El-Hadi tam da burada devreye girer, bizi karanlıktan aydınlığa çıkaran rehber olur. Şimdi bu kutsal ismin anlamını düşünerek derin bir nefes alalım ve kendimizi onun yol gösterici ışığına teslim edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kalbim El-Hadi'nin ışığıyla yolunu buluyor. Kalbim El-Hadi'nin ışığıyla yolunu buluyor. Kalbim El-Hadi'nin ışığıyla yolunu buluyor. Hayatımda her zaman doğru yola yönlendiriliyorum. Hayatımda her zaman doğru yola yönlendiriliyorum. Hayatımda her zaman doğru yola yönlendiriliyorum. El-Hadi'nin rehberliğiyle huzura ve bolluğa ulaşıyorum. El-Hadi'nin rehberliğiyle huzura ve bolluğa ulaşıyorum. El-Hadi'nin rehberliğiyle huzura ve bolluğa ulaşıyorum. Sevgili dostlar, El-Hadi'nin rehberliğiyle yolumuz her zaman aydınlık, kalplerimiz her zaman huzur dolu olsun. Unutmayalım, bazen en karanlık geceler bile bir yolculuğun en güzel başlangıcına işaret eder. Hepimiz bu hayat yolunda birbirimizin ışığıyız. Sevgiyle kalın, ışıkla kalın ve bir sonraki videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.